Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Esra Işık, Mali Müşavirlik Bürosu'ndan Mali Müşavir Sayın Esra Işık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Esra Işık. İlk orta ve lise eğitimimi Üsküdar'da tamamladım. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Yüksek lisansımı Okan Üniversitesi'nde muhasebe denetim alanında yaptım. Türkiye'de finansal kiralamanın incelenmesi adına bir yüksek lisans tezim bulunmakta. Aynı zamanda bir bağımsız denetim firmasında bağımsız denetçi yardımcısıyım, KGK'ya ait. Ve 2018 yılından itibaren de kendi bürom, Mali Müşavir Esra Işık'ın kurucusuyum.
Evet.
Böyle kısaca.
Kısaca böyle anlatılabiliyor ama mali müşavir olabilmek için çok uzun bir süreç <laughs> gerekiyor.
Evet.
Çok meşakkatli bir yoldan yürünmesi gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet.
O işte o kadar kısaca anlatılabilir bir şey <laughs> değil. Mali müşavir kimdir? Açılımı nedir? Geçmişten günümüze süreci sizden rica ediyoruz.
Mali müşavir bir kelimeyle anlatın dediğiniz zaman mali danışman diyebilirim. En kısa anlamda.
Hı hı.
Muhasebe en temelden başlamak gerekirse muhasebe. İlk insan olmasından itibaren muhasebe hep var. Mali hesaplar hep var ve hep de var olacak. İnsanoğlu olduğu sürece bu olacak.
Hı hı.
Şimdi mali müşavir elindeki veriyi inceleyen, kaydeden ve yorumlayan kişidir. Bu yorumlamadan ortaya çıkan şey nedir? Vergi. En kutsal şey. Yani kısaca devlet ile halk arasında bir köprü görevi gören kişiye mali müşavir, kısaca mali danışman denir. Böylece özetleyebiliriz.
Evet. Peki muhasebenin sosyal yönü, yani toplumsal dönüşümdeki yerinden biraz bahsedelim mi?
Edelim. Şimdi dediğimiz gibi muhasebe çok önemli. Şöyle ki sosyal devlet diyoruz. Sosyal devletin belli bir işlevi var. Bu işlevin devam ettirebilmesi için de bir gelire ihtiyacı var. Bu gelir biz mali müşavirler tarafından toplanıyor ve bu çok önemli bir süreç. Öyle ki hep müşterilerimiz biz mükellef deriz. Mükelleflerle devlet arasında bir köprü görevi görüyoruz. Sosyal yön bu yönden çok önemli. Bizim tahakkuk ettirdiğimiz vergiler devletin hazinesine gidiyor. Oradan da insanlara dönüşüyor hizmet olarak. Yol, su, elektrik olarak geri dönüyor. Böyle bir süreç devam ediyor.
Evet, gerçekten de öyle. Ah o yol, su, elektrikler, doğal gazlar.
Yani öyle.
Efendim, Yani askıda fatura çıkmış, çok hoşuma gitti benim. Keşke imkanımız olsa da o askıdaki faturalara her birimiz biz bize yeteriz deyip el atabilsek, değil mi?
Evet.
Çünkü süreçte, malum süreçte nedense çok sakıncalı faturalar elimize ulaştı. Çok büyük problemler oluşacak gibi. Peki hazır pandemiden söz açmışken pandemi döneminde mali müşavirler ve yüklendikleri sorumluluklardan bahsedelim mi biraz?
Edelim. Bu pandemi dönemi bildiğiniz gibi Covid-19 bütün sektörleri bitirdi.
Ciddi anlamda.
Hem psikolojik olarak insanlar da bir süreçten geçiyor. Aynı zamanda firmalar da aynı şekilde. Şöyle ki iş yerleri kapandı. Herkes evinde kal diye bir çağrı yapıldı.
Hı hı.
Evinde kal diye bir çağrı yapıldı ama iş yerleri kapandı. Biz mali müşavirler dediğimiz demin konunun başına bahsettiğimiz gibi bir süreç var. Biz bir köprü görevi görüyoruz. Yani bizim evimize kalma gibi bir durum yok. Biz Covid-19 döneminde yine işlerimizi devam ettik. Vergilerimizi tahakkuk ettirdik. Niye? Devletimizin hazinesi boş kalmasın diye.
Ya.
Bu süreç böyle devam etti. İş yerleri kapandı. İşverenler işçileri çıkartmak zorunda kaldılar. Çıkartmak istemeyenler ücretsiz izine ve ücretli izine gönderdiler. Şimdi bu sürecin yapılması için yine biz meslektaşlarımıza görev düştü. Şöyle ki dediğimiz gibi bu köprü yine devreye girdi. Bizim verdiğimiz veriler İşkur'a ve devlete iletildi. Ona göre işçilere kısa çalışma ödeneği ve işsizlik ödenekleri ödenmeye başlandı. Bu işsizlik ödeneği nedir? Günlük 30 küsur lira tekabül eden ayda 1177 lira. Yine biz meslektaşlarımız yaptık, hazırladık ve işçilerimize sunuldu. Bu her ay bizim sisteme girdiğimiz bilgiler sayesinde kişilere ödenmekte. Şimdi bir de kısa çalışma olayı var. Kısa çalışma ödeneği de işçiler günlük bahsettiğimiz tam gün değil de belli saatlerde çalışma pandemi dönemiyle kısıtlandı. Artık tamamen bir iş şeyi yok.
Hı hı.
Kısa süreli devam ediyor. Bu kısa süreli çalışma adı da üstüne zaten kısa çalışma ödeneği de buna göre ücretlendirme yapılıyor. Yine bu ücretlendirme ile İşkur arasındaki köprüyü yine biz meslektaşlarımız gece gündüz demeden ve yaptık. Bunlar hep pandemi sürecinde Covid-19 en yüksek olduğu dönemlerde yapıldı. Biz gittik ve büromuzu açtık. Mecburduk çünkü. Yaklaşık 15 tane meslektaşımız Covid-19'dan hayatını kaybetti. Bir sürü de ailesinden bu virüs diyelim artık bulaştı.
Allah rahmet eylesin.
Ve çok zor bir süreç ve hala da devam etmekte.
Evet, halen daha da devam etmekte.
Evet.
Diliyoruz, umut ediyoruz, yalvarıyoruz Yüce Rabbimize artık bu sürecin sonu gelsin diye.
Evet.
Peki, muhasebede e-uygulamalar, dönüşümün sosyal hayata etkileri ne oldu?
Şimdi e-arşiv, e-fatura, e-SMM, e-makbuz, e-beyanname, artık her şey süreç e olarak gidecek. Şimdi bütün dünya bu zaten çok uzun süredir uygulanmakta. Ülkemizde de altyapıları yavaş yavaş hazırlanıyor. Tabii her şey dört dörtlük mü? Hayırdır. Entegrasyonlarda sorunlar var ama bu süreç çok güzel bir süreç. Dünyaca ünlü dergilerden raporlarına baktıklarımız zaman çok sayılı kişilerin hazırladıkları önümüzdeki bu 20 yıl dijital süreç daha da devam edecek. Öyle olacak ki her şey dijitalleşecek. Biz mali müşavirler burada ne yapacağız? Gerekli bilgileri tek tuşla alacağız ve bunun yorumlamasını dediğimiz gibi yine en önemli olan şey vergiyi hazırlayıp devlete sunacağız. Biz buradaki görevimiz yine devam edecek. Mali danışmanlığımız yine devam edecek. Biz vergiyi tahakkuk ettireceğiz. Süreç bu şekilde ilerleyecek. Artık öyle olacak ki Z raporları alınmadan kare kod okutarak direkt sisteme yüklenecek.
Çok güzel. Bir anlamda kolaylaşacak değil mi?
Yani tam anlamıyla değil. Yine dediğimiz gibi şimdi bilgiye çok kolay ulaşılacak. Bu bir kesin. Ama daha önemli bir şey çıkacak. Bilgiyi doğru yorumlama. Bu çok daha önemli bir şey. Sorumluluğumuz çok fazla. Dediğimiz gibi yine aynı şekilde bu köprü var. Bizim yaptığımız her iş kanunlara dayanıyor. Çok iyi bir vergi usulü kanunu bilmeniz gerekiyor. Çok iyi bir ticaret kanunu bilmeniz gerekiyor. Gelir vergisi kanunu bilmeniz gerekiyor. En az bu kanunları çok iyi düzeyde bilmeniz gerekiyor. Çünkü yapacağınız her şey vergi usulü kanununa göre 5 yıl peşinizden geliyor. Türk Ticaret Kanunu'na göre de 10 yıl.
Evet.
Dediğimiz gibi bilgi yorumlama çok çok önemli. Bu tamam, teknoloji bazı şeyleri kolaylaştıracak. Daha hızlı yapacağız. Fakat yorumlama dediğim gibi yine çok önemli olacak.
Evet. Tabii bir takım şeyler kolaylaşırken bir takım şeyler de yine aynı ehemmiyetini ve zorluğu yaşayacak ama en azından kırtasiye yoğunluğu çok fazla olmayacak değil mi e-dönüşümle birlikte?
Tam olarak öyle değil. Şimdi sistemde tamam elektronik ama saklama zorunluluğu da olduğu için yine biz çıkartıyoruz. Dosyalama işlemimizi yapıyoruz. Şimdi dediğimiz gibi şu entegrasyon tam anlamıyla oturmadığı için sistemden bazı şeyleri çıkartıp dosyalama işlemi devam ediyor. Bu 10 sene dediğim gibi bu 20 yıllık süreçte kırtasiyecilik tamamen bitecek. Saklama işlemi de yapılacak. Şimdi daha üst düzeylerde yapılıyor. Tam segmentte her toplum her şeyine yayılmadı. Toplumda küçük işletmelerde 5000 ve 30.000 denen bir kavram çıktı. Belki duymuşsunuzdur.
Hı hı.
5000 ve 30.000 olduğu zaman portaldan kesebileceksiniz. Yani normal fatura kullanılmayacak artık.
Evet.
5000'in altındakiler kişiler tamam kesebilir ama 5000'i geçtiği anda KDV dahil ondan sonra portaldan kesecekler.
Hayırlısı diyoruz artık. Çünkü aslında dünya genelinde yaşanan bu sıkıntıyla birlikte, bu süreçle birlikte her şey dijitale döndü.
Hı hı. Evet.
Her şey aslında
Evet.
üzerinden devam ediyor. Çok hızlı bir geçiş yaptık. Aslında biraz ne derler böyle paldır küldür mü derler? Öyle bir geçiş de yaptık, mecbur kaldık. Umut ediyorum her şey yerli yerine oturur.
Oturacak. Oturacak.
Sizin de biraz olsun iş yükünüz kırtasiye anlamında olsun ya da koşturmaca anlamında olsun biraz hafifler diye umut ediyoruz.
Bizim işimiz şimdi hafifleyeceğini düşünmüyorum. Şöyle ki SGK ayağı var, ticaret odası ayağı var, vergi ayağı var, danışmanlık ayağı var. Ya bu çok farklı bir süreç olduğu için çok yani ciddi eğitimler alıyoruz. Ciddi donanım, her meslektaşım bu şekilde. Yani sırf kendim için söyleyeyim, hepimiz aynı şekildeyiz. Süreç zor.
Hı hı.
Bizim işimizde bilgi, bilgiyi yorumlamak.
Hı hı.
Gelecekte de bu şekilde devam edecek. Yani dersinizi kaydetme önemini yitirdi mi? Hayır, kaydetme önemini yitirmedi. Dijital olarak kaydedilecek ama yorumlama, o bilgiyi sunma önemini her zaman devam ettirecek.
Devam ettirecek. Evet. Böylece aslında e-uygulamalar sizin iş yoğunluğunuzu hafifletmeyecek. Bunu da böylelikle dile getirmiş olduk. İşçi ücreti nasıl ve ne zaman ödenir? Zaman aşımı süresi nedir? Böyle bir soru var.
Şimdi işçide genellikle iş sözleşme denen bir kavram var. Bu kişiler kendi aralarında belirleyebilecekleri gibi normalde en fazla bir ay içinde işçinin ücreti ödenmesi gerekiyor. Ve bunu senet, bono ve çeşitli şekillerde ödeme gibi bir durum söz konusu değildir. İşçinin ücreti nakit olarak ödenmesi gerekiyor ve bu işçinin en önemli hakkıdır.
Evet.
Zaman aşımı süresine gelince zaman aşımı süresi 5 yıldır. Bu 5 yıllık süre geçtikten sonra iş kanunu der ki hakkınızı kaybediyorsunuz. 5 yıl içinde hakkınızı aramanız gerekiyor.
5 yılınız var diyorsunuz.
Evet, evet,
Hakkınızı arayabilmek için.
evet,
Peki genç girişimcilere uygulanan teşvikler var.
evet,
Bir de genç girişimci istisnası, değil mi?
evet. Evet, ben bunu çok seviyorum. Genç işsizlik çok büyük bir sorun bizim ülkemizde. Bu genç girişimci istisnası şöyle bir durum. 18 yaşını doldurmuş, 29 yaşından gün almamış kişiler. İlk defa kendi işlerini açmak isteyen gençler. Bu bir mali müşavir olabilir. Bu bir avukat olabilir. En büyük ayağınız kafe açmak, kafe açmak isteyen kişi olabilir.
Hı hı.
Bu kişilere bir yıl Bağkur desteği devlet tarafından verilecek.
Gelirlerinin yıllık 75 bin lira kadar bir kısmı vergiden istisna tutulacak ve bu 3 yıl sürecek. 225 bin lira kadar bir rakam ediyor. Ve çok güzel, gençleri destekleyip gençlerin kendi işini kurması açısından çok önemli bir şey.
Çok güzel.
Ben bunu çok seviyorum ve çok da uyguluyoruz. Gençler böyle çok heyecanla geliyorlar ve yapıyoruz. Çok güzel yani.
Harika. Peki, işçi deneme süresi hakkında genel bilgilendirmeden biraz bahsedelim.
Tamam. Şimdi işçi deneme süresi kanun der ki 1 aydır. Kişiler kendi aralarında anlaşarak bunu 2 aya kadar da çıkartabilirler. Ama toplu iş sözleşmeleri vardır. Bunlarla bu süre 4 aya kadar çıkabiliyor. Bu süre çok fazla suistimal ediliyor işverenler tarafından. Şöyle ki sigortası yapılmayanlar var, mağdur edilenler var. Ya buradaki amaç şudur. 2 aydır deneme süresi. Bunda işçi kesinlikle sigorta yapılacaktır. İşçi kesinlikle ücretini alacaktır.
Hı hı.
Eğer işveren bu işçinin haklarını herhangi bir gasp olayı vermez, ücret vermezse, SGK'sını yapmazsa kişi hakkını çok rahatlıkla arayabilir. O işveren hakkında çok önemli cezalarla karşı karşıya kalabilir. Yani deneme süresinde işçi sigortası yapılacaktır ve ücret alacaktır. Böyle bir yanlış anlaşılma var piyasada.
Hı hı.
Sanki sigortası yapılmayabilirmiş gibi, eksik ücret verilebilirmiş gibi böyle bir durum yok.
Hı hı.
İşçi ücretini ve SGK'sını tam olarak yapılmalı. Yani bizim kanunlarımızda işçi işe başladığı anda SGK'lı olmak zorundadır. Bunun deneme süreli olup ya da olmaması hiçbir şekilde bir önem arz etmiyor. İşçi başladığı anda SGK'sı yapılacaktır.
Evet, bu bir kuraldır diyorsunuz, bu bir yasadır diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama bir konu daha var. Bunda gerçekten işverenler de çok karmaşık bir durumun içerisinde kalıyor. Stajyerler için.
Hı hı.
Stajyerler için aynı şey geçerli mi? Sigortası başlatılmalı mı? Ya da tam ücret, yani asgari ücret ödenmeli mi? Tam zamanlı çalıştırılmalı mı?
Şimdi şöyle bir şey. Ücret stajyer diyoruz da okuyan öğrenci var.
Hı hı.
Dediğimiz gibi lise, üniversite, bunların farklı farklı bölümleri var.
Evet.
Ve bunlarda devletin yine kanun belirlediği belli bir oranlar var.
Hı hı.
Hatta bunlar da çeşitli yerlerden destek bile alınabiliyor. Şöyle ki siz stajyer çalıştırın, çeşitli mal müdürlükleri bunların ücretlerini bile verebiliyorlar. Dediğimiz gibi işçiler kanunda belirlenen oranda o yılki asgari ücretin belli bir tutarında, her sene bu değişir. O tutar üzerine işçilere, yani stajyer öğrencilere, işçi demeyelim, stajyer öğrencilere gerekli ücretler verilir, verilmelidir de.
Hı hı.
Kişi isterse bundan daha fazla verebilir ama kanunun belirlediği orandan aşağıda olamaz.
Evet, bu da çok merak edilen bir konuydu.
Evet.
Evet, aslında sormamız gereken çok fazla soru var ama nasıl gündem ülkemizde çok çabuk değişiyorsa 24 saat bile değil, 12 saat hatta <laughs> 6 saat, 3 saatte bile gündem değişebiliyorsa işte bazı yasalar yeniden düzenleniyor, tasarılar ortaya konuluyor.
Evet. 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 Evet.
Sizin alanınızda da gündem çok çabuk değişiyor.
Evet.
O yüzden sormamız gereken soruları da soramıyoruz. Ya da siz vermeniz gereken cevapları sık değişiklikler olduğu için veremiyorsunuz. Sürekli güncel kalmanız gereken bir meslek grubundasınız. Zor olmuyor mu bu?
Evet. Çok zor. Şöyle ki bir doktor olduğunuz zaman aynı bilgiyle 10 yıl devam ettirebiliyor musunuz? Ama bizim ülkemizde bir ay aynı bilgiyle işi devam edebiliyorsunuz.
Mümkün değil.
Şöyle mesela işsizlik ödeneği dedik ve kısa çalışma ödeneği dedik. Şimdi 3 aylık süre dolmak üzere. Bu süre içinde bildiğiniz gibi işçi işten çıkartma konusunda bir yasak getirildi.
Hı hı.
Bu yasak 17 Temmuz'da dolacak.
Hı hı.
Şimdi son bize gelen bilgilere göre, şu an henüz bakanın açıklamalarına göre bu 3 aylık süreç 3 ay daha eklenecek. Eylül ayına kadar devam edecek.
Hı.
İşçiler işten çıkmayacak. Kısa çalışma ödeneği devam edecek.
Hı hı.
Ama revize edilerek devam edecek. Şimdi 1 Haziran itibariyle bildiğiniz gibi iş yerleri açıldı.
Evet.
Kontrollü bir düzene geçildi. Bu işçiler tam gün çalışacakları için bu kısa çalışma ödeneği revize edildi ve bu işçilerin 3 aylık SGK primleri devlet tarafından ödeneceği söylendi şu an için. Söylenen bu. 3 aylık şeyde işverenlerin bildiğiniz gibi SGK giderleri belli bir tutar yapıyor. Onları ayakta tutmak adına devlet tarafından verilen bir destek olacak. Bunlar şu an henüz resmileşmedi ama olacağı yönünde büyük bir ihtimalle bekliyoruz.
Tasarı şu an değil mi?
Evet. Evet, kısa çalışma ödeneği de devam edecek. Dediğim gibi ücretsiz izin devam edecek.
Hı hı.
Bakalım. Şu an için bunlar net bir şey yok ama uzayacağı kesin gibi.
Bakalım diyoruz. Yok.
Çünkü belirlenen 3 aylık sürenin dolmasına çok az kaldı. 17 Temmuz'da bu 3 aylık süre dolacak. 3 ayın dolduğu andan itibaren bunlar kanunlaşacak. Biz bu gözle bakıyoruz.
Evet. Tabii ki yine tek dileğimiz şu, böylesine dünyayı sarsan bir pandemiyle karşı karşıya kalmayalım.
Hı hı.
Ne ülke ekonomisi etkilensin, ne milletin sağlığı etkilensin, ne de küçük esnafımız ya da büyük şirketlerimiz bu tür olaylardan etkilenmesin. Dileğimiz o yönde. Umut ediyoruz her şey yoluna girer.
Umarım.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Esra Işık Mali Müşavirlik Bürosu'ndan Mali Müşavir Sayın Esra Işık konuğumuz oldu. Hoşça kalın.